Değerli dostlar, bir yakınımız, arkadaşım, sevdiğim bir insan. Annesinin hayrına simit dağıtacaktı. Benden rica etti. Hatta bir firmayla anlaşacağım dedi. Gerek yok dedim. Akdere Türközü'nde simit fırınları var. Oraya geldik. Burası da Çağrı Simit Fırını. Ve buradan arkadaşım işte cuma namazı sonrasında onun adına simit. Selamun aleyküm. Hayırlı işler olsun.
Hoş geldin.
Ustam, en iyi simitin burada yapıldığını duydum. Bir arkadaşım da rica etti.
Ankara'nın en iyi ustasıdır.
Cuma namazı sonrası hayrına simit dağıtacak.
Allah razı olsun.
Sizden simit almaya geldim ama ben Ankara simitini çok seviyorum. Zaman zaman sokak simitçilerinden tezgahta kalan beş simitini alıp garibanlara da dağıtıyorum yani. Öyle bir alışkanlığım var.
Allah kabul etsin, hayırlı olsun.
Hem simitçimiz seviniyor. Geçen de buradan tesadüf bir yaşlı amcamız, belki tanıyorsunuz. Onun on simit aldık, yine dağıt. Ustamız bu herhalde. Ustam, simit, Ankara simitinin özelliği nedir? Bir anlatır mısın? Ne diyor ustam? Ve kendini tanıt. Nerelisin?
Fırın olması.
İsim ne ustam?
Nuhu Kulbay.
Nuh ustam. Nerelisin ustam?
Çorumluyum.
Aha, bu YouTube kanalı Gazi Adnan Şahin de e, Çorumlu, seni çok sever.
İnşallah,
Evet,
Allah razı olsun.
inşallah.
evet, taş fırın olması.
Odun ateşi olması.
Evet.
Gevrek olması
Gevrek
Evet.
özellikle.
olması.
Kısaca bunun ön bir hazırlığı nedir?
Gevrek olması.
Sadece simit diye görüyoruz ama ne malzeme?
Ön hazırlığı makinedeki hamurun yoğurup oraya konulması, dinlenmesi, oradan işlenip buraya gelip.
Ma evet. Makine var. Makineyle hamur yoğruluyor. Ondan sonra temiz yani mutfağımız falan dinlenmeye alınıyor. Pekmezle, doğru mu?
Evet.
Pekmez karıştırıp susamla getirilip ve ondan sonra taş fırında odun ateşinde pişen fırın gerçek Ankara simiti, doğru mu?
Doğrudur. Evet.
Ankara'nın bir numaralı simidi burada.
Arkadaşlar Akdere, neresi burası?
İmal edildi. Ah, Türközü.
Türk Türközü.
Yunus Emre Camii altı.
Türközü'ndeki Yunus Emre Camii'nin hemen altında, arkasındaki Çağrı Simit Fırını diyor ki Ankara'nın en iyi simit fırını.
Doğru.
İddia ediyorum ben bunu.
Ustam bir de bir, bir de bir şey duydum, sen e, birinci mi oldun bu alanda, yarışmada?
İddia ediyorum. Evet.
Ne konusunda?
Yarışmada birinci oldu.
Derken pişirmede.
Pişirme konusunda.
Pişirme de abi.
Pişirme, simit yani. Aynen. Arkadaşlar duydun ama şu anda inanın bak yemekten kalktım şimdi çay, zeytin, peynir bir gün ama gelip bir dostum arkadaşım geldiğinde buraya günün her saati çıkıyor mu?
İnşallah. Sabah saat dört buçukta başlar çıkmaya, bu saate kadar devam eder.
Yani dört buçuktan yani bire kadar simitimiz var ama şöyle ifade edeyim, hani sokak lezzetleri diyoruz ya, gördüğünüz mesela arkadaşımız herhalde siz sokak satıcısı diye değil mi?
Evet, aynen, aynen.
Sokak simitçisi.
Evet abi, sokak satıcısı.
İşte geldiğinde buram buram buradan çıkan simiti ayağımıza getiriyorlar. Değerli arkadaşlarım, pastanelerdir evet, herkes kendi simit iddia eder ama doğal gerçek simit bu, şişirme değil yani.
Şimdi bir de sana bir e, tüyo vereyim.
Evet.
T R T Türk Sokak Lezzetleri programı diye yazarsanız bu fırının nasıl bir fırın olduğunu orada izlersiniz.
Tamamdır.
Yapım şekli, imar şekli, pişiş şekli hepsi orada anlatılmıştır.
Tamam. Evet.
T R T Türk Sokak Lezzetleri programı.
Hı hı. İşte gördüğünüz gibi Nuh Ustam yani e, bu sıcakta biz olduğumuz yerde terlerken o yani simitimizin değeri sokakta kaça satıyorsunuz e, ustacığım sat?
Oradan izleyebilirsiniz.
on liraya satıyor. Kaça aldığının önem maliyetini sormuyoruz. Çünkü emek istiyor. Bakın sıcakta evinizde klimanın karşısında siz yanıyorsunuz.
Ya simidi az adamı ne alıyor simidi lan?
Evet yani gerçekten ellerinize emeğinize sağlık. Sizin isim neydi ustacığım?
Abdullah.
Sizin fırın sahibisiniz.
Buranın sahibi benim.
Tamam Abdullah Ustam. Nuh Ustam emektarı.
Ustam Nur Usta.
Evet.
Bunlar da elemanlarım. Bu da hamurkar.
Çalışanlar.
Hamuru bu arkadaş yapar.
Sen yapıyorsun.
Çok güzel hamur yapar.
Nasıl yapıyorsun hamuru anlat bir.
Tuzu, suyu, maya makineye basıyoruz, çalıştırıyoruz.
Evet.
Gramını da ayarlıyoruz.
Peki belli bir oranı var tabi bunun değil mi? Sonra çıkan hamuru ne yapıyorsunuz?
Tezgahı çıkardı, dinleniyor.
Ee, dinleniyor. Dinlendikten sonra pekmez hangi aşamada? Var mı pek?
Pekmez, dut pekmezi.
Gel.
Dut pekmezi, tamam,
Evet,
Gel, gel pekmezi
güzel.
pekmezimiz orada.
göstereyim ben sana, gel.
Hı hı. Ee, yani güzel bir lezzet, güzel bir tat. Peki günlük Nuh Ustam ortalama kaç simit çıkarıyorsunuz burada tahmin?
Abi ortalama bin beş yüz iki bin tane.
Maşallah, maşallah. Sen bir şey diyor musun ee, güzel insan?
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Ellerine sağlık.
Arkadaşlar sim, e, simit yoktu, hayrına dağıtacağız deyince isim neydi?
İbrahim Gülbek.
İbrahim ustamız da abi dedi ben satmaya çıkacağım ama dedi ben simitlerimi dedi sana vereyim. Böyle bir güzellik yaptı. E, teşekkür ediyorum. Yani Emine Hanım bunu da bilsin yani arkadaş.
Ben teşekkür ederim abi.
Eline emeğine sağlık. Evet.
Bu da yeğenim, bu da servisçi.
Merhabalar, kolay gelsin.
Ankara'ya simidi bu dağıtır.
Ee, biz Tarih Sevgi sıfır altı YouTube kanalı adına bir çekim yapıyoruz. Fırınınızı çok seviyoruz. Ee, sokakta bu lezzet tattığımızda simidin burada yapıldığını duyduk. Elinize emeğinize sağlık. Simidin hani aşamalarını eğer biliyorsan kısaca özetlerseniz. Ee,
Vallahi ilk önce hamurumuzu yapıyoruz içeride. Orayı çektiniz mi?
evet.
Orada yapıyoruz. Burada mayalanıyor.
Hı hı.
Bir yarım saat kırk beş dakika sonra kesiyoruz.
Evet.
Burada şerbetliyoruz burada.
Hı.
Gördüğünüz gibi.
Şerbet dediğiniz bu e, pekmez yani.
Çek. Evet.
Pekmez, dut pekmez.
Üzüm pekmezi.
Evet, dut
Evet.
Evet.
pekmezi.
Dut, ha pardon, dut pekmezi arkadaşlar.
Şöyle.
Gerçek dut pekmezi değil mi?
Pekmezinin
Evet evet.
Doğal yani, böyle şıra mıra değil yani işte.
Burada süzdürüyoruz. Sonra susamlayıp.
Evet, süzdürüyor. Sonra susamlayıp
Evet. Sonra belli bir süre sonra burada kuruttuktan sonra.
şurada kuruyor, dinlenmeye bırakılıyor yani.
Evet. Ondan sonra açıyoruz fırına.
Fırına veriyorsunuz.
Evet.
Pişme süresi ne kadar Nuh Ustam?
on beş dakika abi.
on beş dakikada pişiyor, böyle kıpkırmızı oluyor. Ne diyeyim, elinize emeğinize sağlık yani.
iki yüz altmış.
Hadi. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir e, yani emek var.
Gene bekleriz ustam. Her zaman için bekleriz.
İnşallah emek var yani, gerçekten yani ciddi bir emek var. Hı hı. Ee, bakın Nuh Ustam fırın dedi ya sabah dört buçukta geliyor, bu saate kadar çalışıyor sıcağın karşısında. Yani büyük bir emekse. Güzel kardeşim, sen de emeğin vardır.
Benim var abi. Benim çok emeğim var.
Hı.
Ben bu fırını süpürüyorum abi. Şerbeti, şerbeti ben yaparım abi.
En güzel, en güzel işi yapıyorsun.
Temizlik benden sorumlu.
Bak tertemiz, ne güzel, tertemiz, eline sağlık.
Maşallah. Şerbet benden sorumlu.
Tamam, eline sağlık.
Öyle abi.
Tamam.
Şey, tamam.
Buraya koyduk simitlerimizi. İyi, teşekkür ederim, eline sağlık.
Afiyet olsun. Parasını da